Nefes Fit Arsız Bela iki sıfır on bir. İyi dinle canım.
Bir mazi olsa da senle ben, geçmez bak günlerim hasretten.
Şimdi yarım kaldı, tamam dur be orada kardeşim. Ben anlatır bu dil kahır çeker bu dertle bitmez ha. on dokuz yıl önce başlamıştı ben de terk ediş ve bugün dünün yamalarıyla sarhoşum biraz. Unut beni bırak, kaderimin esiri olmuşum. Her geçen gün ölüme biraz yakınlık hisseder. Durmaz oldu ellerim, bir titremeyle sarhoşum. Yolumu bulamadım, affedin çekinti gençliğim. Başını sonunu getirin artık, usandım bu dünyadan. Kahrolası bu yaşantımla savaş verir durmadan. Bıkmadan, usanmadan, gör bir dostu yanmadan. Canı yanınca anla sende kimse yok ki bak yalan. Huzurumu bulamadım, günler geçmez oldu bak. Ateşe vermeyin beni, küllerim savruldu lan. Deli gibi çek dumanda boğdu hücrelerimi yak. Kan kokar bir sen de olsan katilinle tanış lan. Yan sanayi dünya hali, alıştık be yoldaşım. Olmadı yok mu lan benim de bir sırdaşım. Vardı benim bir kardeşim, üç gün önce salladım. Tarihiyle adımı yazdım, git bak orada mezar taşı. Mertliğin sonunda gözü karaydı benim sevdiğim. Bu namertler ortasında bitti benim gençliğim. Kuru soğan yenir fakir bu sofrasında el uzatma. Yüreğimizle buradayız ve sen de bizi yabana atma.
Bir mazi olsa da senle ben, geçmez bak günlerim hasretten.